O da dünya üçüncüsü olarak Sırbistan'da hepimizi gururlandırarak döndüler.
Kalkmayın beyler.
Kalkmayın, kalkmayın.
Beyler.
Takımımızı da unutmayalım, arkadaşımızı. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir turnuva geçirdik. Aslında şöyle bizler için burada çok kısa bir süre vardı olimpiyattan sonra. Yaklaşık 2,5 aylık bir süre. Aslında buradaki performansımız tamamıyla olimpiyatın kalıntılarıydı. Bu 2,5 ayda birazcık toparlanmaya, kilomuzu verip Dünya Şampiyonası'na performans göstermeye çalıştık. Başarılı da olduk. Olimpiyattaki performansımızın aynısını sergiledik. Burada mutlu olduğumuz iki konu var. Bir tanesi dediğim gibi olimpiyattaki madalyaların aynısını tekrar <laughs> alarak buraya dönmek. İkincisi de tekrar Sürmeneli'nin kendini bulmasıydı. Çok şükür o da kendisini buldu. Şu anda bir dünya şampiyonu olarak bizimle beraber takım olarak artık daha güçlüyüz. Önümüzde bir World Boxing'in dünya şampiyonası var. Yaklaşık bir 6 aylık süresi var. Öncelikle hedefimiz tabii ki Los Angeles Olimpiyatları. Bunun yolu da oradan geçiyor. Oraya hazırlanacağız. Asıl hedefimiz tabii ki orasıydı. İnşallah oradan çok çok daha güzel sonuçlarla hep beraber döneceğiz. Teşekkür ederim.
Yani şöyle, ya Buse de dedi, biz 2-2,5 aylık çalışmayla gittik oraya. Kısa bir süre vardı. Ama benim için önemli bir yerdi. Çünkü o Paris'te bir üzüntüyle dönmüştüm daha doğrusu. Burası benim geri dönüş biletimdi. Gerçekten diyorum, görünmeyen çok şey var arkada. Bu gördüğünüz kişiler benim toparlanmamda çok büyük bir rol oynadılar. Her gün odada benimle motivasyon <laughs> konuşmaları, beni toparlamak için yaptıkları şeyler paha biçilemez. Ben maç aldığımda benimle ağlayan, köşede ağlayan herkes odaya geçince benimle üzülen, benimle sevilen herkes vardı. Onlara bir kez daha çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden. Geri döndüğüm için de çok mutluyum.
İnşallah da bu takımı iyi izleyin. Bu takım gerçekten 2028'de emin adımlarla gidiyor. Asıl hedefimiz 2028 olimpiyatları. Ve bence bu takım çok güzel işler yapacak. Yine kürsüde olacağız hep beraber diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Kolbastıyı sormak istiyorum. Güzel bir görüntü olmuştu. Renkli görüntüler.
Adettendir yani. Bu sene her gittiğimiz yerde oynuyoruz. Seviyoruz oynamayı da. İnşallah Los Angeles'ta da oynarız diye.
Oynarız ya. Kültür şoku.
<laughs> İnşallah yaparız.
<laughs> Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz.
Yani takım halinde güzel bir başarı imza attık ve bunu kısa bir sürede yaptık. Gerçekten çok mutluyuz. Kadın boksunu nereye taşıdığımızı bu turnuvada da Dünya Şampiyonası'nda da göstermiş olduk. Takım halinde dediğim gibi çok güzel bir başarı yaptık. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel mesajlar alıyoruz. Destekleyen, dua eden herkese de çok teşekkür ederim. Kulübümü de es geçmek istemiyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne de verilen destekten dolayı da federasyonumuza da çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz burada 4 tane final oynadık, 2 tane bronzumuz var. Takım olarak güzel bir başarı imza attık. Ben de büyüklerde Avrupa'dan sonra dünyada ilk derecemi aldım. Takım zaten Türkiye takımı olarak çok iyiyiz. Hepimiz çok iyiyiz, arkadaşlarım çok iyi. Bu takım gerçekten 2028'e ve 2028'e kadar olan süreçte güzel şeylerin yapacağına inanıyoruz. Kulübümüze, Ali Başkanımıza, federasyonumuza çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlarımız zaten çok güzel özetledi durumu. Biz de ülkemizde madalyalarla geldik. Hepimiz de mutluyuz. Ama tabii ki de bu bizim için bir ölçü değil. Bizim hedefimiz Los Angeles Olimpiyatlar. Orada çok güzel başarılar elde edeceğimize, madalyalarla döneceğimize inanıyorum. Biz güçlü bir takımız, iyi bir takımız. Bütün arkadaşlarıma da kendime de güveniyorum. İnşallah orada güzel madalyalarla dönmek de nasip olur. Kısa kesiyorum. Teşekkür ederim.
Paris Olimpiyatlarından sonra çok kısa bir sürede buraya hazırlandık. Buna rağmen çok şükür Dünya Şampiyonası 3. olarak tamamladık. Çok kısa bir zamanımız vardı. Hazırlanamadık. Bir de kusura bakmayın, niyetliyim. Yoldan geldik. Çok da yorgunuz. Çocuklar da aynı şekilde. Elimizden gelenin en iyisini yaptık. Bu Dünya Şampiyonası'nı böyle kapadık. İnşallah zaten bizim hedefimiz Los Angeles Olimpiyatları. Oraya en iyi şekilde hazırlanıp orada ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ediyoruz her şey için. Buraya kadar geldiniz, yorduk sizi. Güzel bir şampiyona geçirdik. Özellikle Busenaz Sürmeneli ile alakalı söyleyeceğim. Olimpiyat oyunlarında güzel bir çıkış yapamadık. Maalesef hastalıktan ötürü şansımız yaver gitmedi. Bayağı bir o geçiş döneminde bir moral bozukluğu yaşadık. Ve beklentiler vardı bizim üzerimizde. Olacak mı olmayacak mı diye böyle zaman zaman çatlak sesleri çok bizim moralimizi bozdu. Sporcumuzla alakalı. Sporcumuz tabii kalitesini tekrardan gösterdi. Çok güzel müsabakalar yaptı. Seyir zevki veren, insanların zaten Busenaz Sürmeneli'nin boksunu boks severler çok seviyor. O da güzel bir çıkış yakaladı burada ve tekrardan üçüncü kez dünya şampiyonluğunu ülkemize kazandırdı. Mutluyuz. İnşallah bundan sonra çok daha güzel neticeler, sonuçlar elde etmeye çalışacağız. Daha güzel sonuçlarla inşallah karşılaşırız.
Yok, son bir görüntü veriyorlar, bitiyor. Teşekkürler. Tamam.
Şunu bence şey yapalım.
Benim boyum kısa ya.
<laughs>